Şehir Ekranı'ndan herkese merhaba. Buket'in mutfağında on dakikada pratik lezzetlere hoş geldiniz. Bugün sizlerle sebzeli kemik çorbası yapacağız. İsterseniz hemen malzemelere geçelim. Ben akşamdan sebzemi ve kemiklerimi haşlamıştım. Kısık ateşte sekiz saatte kaynatıyoruz. İçerisinde bir adet havuç, bir adet kuru soğan, dört diş sarımsak, kereviz ve maydanoz sapları var. Kısık ateşte kaynadığı zaman ilikleri düştüğü için ben bugün biraz daha kaynattım. Şimdi bunu süzeceğim. Bir yandan da etleri didikleyip hazır olacak. İsterseniz sebzeleri ezerek de içerisinde kullanabilirsiniz. Evinizde herhangi bir sebzenin köklerini de kullanabilirsiniz. Ispanak kökleri olabilir. Etlerimizi bu şekilde, şu şekilde didikliyoruz. İsterseniz daha küçük parçalara da ayırabiliriz. Etlerimiz hazır. Çorbamızı biraz kaynatacağız. Daha sonra terbiyesini yapacağız. İsterseniz üzerine sıcak su da ekleyebilirsiniz. Haşladığım havuçları da kullanıyorum. Onları da zaten şöyle küçük küçük doğruyoruz. Diğer sebzelerin kökleri zaten haşlandı. Onları geçirdik süzgeçten.
Çorbamız şu an ocakta. Biraz daha kaynatacağız. Hemen terbiyesine başlayalım. Terbiyesi için iki kaşık unum var. iki kaşık yoğurt, bir adet yumurta sarısı, bir adet de limon suyumuz var. Onları güzelce karıştırdıktan sonra çorbamızın suyundan da ekleyeceğiz. Bir kaşık çorbamın suyundan ekliyorum. Topaklanmaması için iyice karıştıralım. Azar azar çorbamızın suyundan eklemeye devam ediyoruz. Terbiyemiz şu an hazır. Çorbamız kaynadı. Şimdi terbiyesini ekleyeceğiz. Kesilmemesi için şöyle yavaş yavaş ekliyorum. Etlerini ekliyorum. Bir beş dakika daha kaynayacak. Daha sonra üzerine yağ yakacağız.
Çorbamız kaynadı. Şimdi sosunu hazırlayacağız. Biraz yağımız. iki kaşık kadar toz biber kullanıyorum. bir kaşık da kekik. Şimdi çorbamızı servise hazırlayabiliriz. Üzerine hazırladığımız sosu döküyoruz. Evet, çorbamız hazır. Deneyecek olanlar için şimdiden afiyet olsun. Hayırlı Ramazanlar dilerim.